Socrates YouTube kanalına hoş geldiniz. Dünya Kupası boyunca özel içeriklerle, canlı yayınlarla, maç önü programlarıyla birlikte Dünya Kupası'nın, kupanın heyecanını sizlere yansıtmaya çalışacağız. Siz de Socrates YouTube kanalına abone olarak, bildirimlerinizi açarak tüm içeriklerimizi takipte kalın ve bu heyecanlı yaşama konusunda lütfen bize katılın. MediaMarkt işbirliğiyle birlikte kupanın genç yıldızlarını size tanıttığımız serimizin bugünkü bölümünde konuğumuz Gavi olacak. İspanya'nın ve Barcelona'nın orta sahadaki genç yıldızı Gavi. Şahane Kasım'ın MediaMarkt'la tam zamanı, bunun da hatırlatmasını yapalım. Akıllı saatlerden telefonlara, bilgisayarlardan beyaz eşyalara çok sayıda ürünü Şahane Kasım fırsatlarıyla birlikte MediaMarkt'ta bulabilirsiniz. Şahane Kasım'ın MediaMarkt'la tam zamanı. Barcelona'nın ve İspanya'nın genç yıldızı Gavi son bir yıl içerisinde gerçekten çok hızlı yükseliş gösteren, Avrupa futbolunun yükselen değerlerinden biri. Gerçekten çok hızlı bir yükselişi oldu. Sadece Barcelona takımında bir yer elde etmedi, İspanya milli takımına da çok hızlı biçimde girdi ve sadece havuzun içerisine giren, arada bir Luis Enrique tarafından değerlendirilen bir oyuncu konumunda değil Gavi. İlk andan itibaren neredeyse Luis Enrique'nin banko isimlerinden biri olmayı başardı. Hatta İspanya milli takımını, A milli takımın formasını ilk giydiğinde bunu başaran en genç oyuncu oldu Gavi. 17 yaş ve 64 günlük bir rekor elde etti. Bu kadar genç yaşta orta saha havuzunun özellikle ne kadar geniş olduğunu bildiğimiz Avrupa ve dünya futbolunun önde gelen üst düzey milli takımlarından birinde yer bulmak tabii ki kolay bir şey değil ve oyuncunun kalitesini zaten tek başına anlatan bir nokta. Luis Enrique'ye de o dönem sorulduğunda, Gavi'nin yaşı sorulduğunda acaba bu kadar önemli bir sorumluluk için erken bir yaş değil mi diye kendisine soru yöneltildiğinde yaş önemli değil, Gavi son derece hazır bir oyuncu yanıtını vermişti Luis Enrique ve sonrasında da zaten onu düzenli oynatması, oyuncunun da kritik maçlarda, özellikle bunu geçen sezon Nations League maçlarında İspanya'nın son derece iyi performanslar gösterdiği, İtalya gibi, Fransa gibi üst düzey milli takımlara karşı oynadığı ve şampiyonluğu da aslında kıl payı kaçırdığı Nations League maçlarında Gavi düzenli rol alarak o takımın önemli parçalarından biri olarak göstermişti. Ve Barcelona'da da zaten sonrasında iyiden iyiye düzenli yer elde eden 11'in gediklilerinden olan bir oyuncu haline geldi Gavi. Tabii burada yaz dönemindeki transfer Söylentilerini de belki Gavi'yi anlatırken konuşmak gerekiyor. Çünkü Premier Lig'in, özellikle Liverpool'un yoğun ilgisi vardı Gavi'nin üzerinde. Şimdi oyuncunun özelliklerine buradan belki geçebiliriz ve Liverpool gibi bir takımın Gavi'nin üzerinde bu kadar durması, onu ısrarla istemesi Gavi'nin belki klasik İspanyol orta sahalardan ya da en azından büyük bölümünden ne kadar ayrıldığını ortaya koyan bir durum. Çünkü İspanya'da yetişen, özellikle bu kadar genç yaşta bir oyuncunun Premier Lig'e hemen transferi çok kolay mümkün olmayabilir. Çok daha yoğunluğu yüksek bir lig Premier Lig. İspanya daha teknik oyuncuları, pas oyununu iyi oynayan oyuncuları tercih eden ama bu arada da yoğunluk anlamında biraz daha düşük kalabilen bir lige sahip. Fakat Gavi o profilden biraz ayrılıyor. Gavi gerçekten de idolü belirlediği Marco Verratti'ye benzer bir oyuncu tipi diyebiliriz. Hem agresif hem orta sahada merkezde birkaç pozisyonu birden oynayabiliyor. Ataklara katılabiliyor ya da pozisyona göre, takımın dizilişine göre gerideki oyuncu olabiliyor. Topun geriden çıkarılmasına yardımcı olabiliyor. Bu anlamda çok yönlü bir profili var ve evet, belli bakımlardan Verratti'ye benzetebiliriz. Tabii ki Marco Verratti olmak kolay değil. Herhangi bir oyuncu için kolay değil. Şu da enteresan bir detay. Barcelona'nın yıllar boyunca Marco Verratti'yi ne kadar ısrarla istediğini, onu almak için ne kadar büyük çaba gösterdiğini fakat bu amacına ulaşamadığını biliyoruz. Gavi ile o profile yakın bir oyuncu kendi içlerinden, kendi yetiştirdikleri şekilde bulmuş durumdalar esasında. Oyuncunun agresifliği de tabii Verratti benzetmelerine ayrı bir katman getiriyor. Çünkü genç yaşına rağmen ve öyle çok fizikli bir oyuncu olmamasına rağmen o teknik kapasitesinin yanında bir de agresif bir tonu var Gavi'nin. Zaman zaman bu agresifliği abartabiliyor da belki. Şimdilik Verratti ölçüsünde olmasa da. Kart miktarlarına baktığımızda zaten yine bunu görebiliyoruz. Geçen sezon La Liga'da çift haneli sarı kart görmüştü. Bu sezon La Liga'da şu ana kadar 2 sarı kart görmüş durumda ama mesela Avrupa Kupalarında daha fazla kart görmüş durumda. Böyle bir frekans söz konusu agresif bir oyunu olduğu için. Hatta zaman zaman yani o agresyon sadece rakibe değil takım arkadaşlarına bile, genç yaşına rağmen takım arkadaşlarına bile sert uyarılar, vücut jestleri, mimikleri olarak yansıyabiliyor bu tip bir oyuncu. Bu biraz da aslında lider karakterine de işaret ediyor Gavi'nin. Diğer oyuncuların yanında, kendisinden bazıları çok daha kariyerli olan oyuncuların yanında sinen bir karakter değil, aksine yönlendirmeye son derece meyilli, bunu arayan tipte bir oyuncu Gavi. Liverpool'un ilgisinden bahsetmiştim. Gerçekten yani bu agresif oyun karakteriyle birlikte düşündüğümüzde Gavi'yi hem teknik kapasite hem o sertliğe katılabilmesi ve bir yoğunluk gösterebilmesi genç yaşına rağmen, henüz futbol sahnesine çıkalı çok olmamasına rağmen onu Premier Lig için de aslında Hazır bir malzeme haline getiriyor. Liverpool'da bu nedenle çok üzerinde durmuştu. Sadece Liverpool'da değil zaten. Barcelona'nın onu elinde tutamaması gibi ciddi bir tehlike de söz konusuydu. Yaz döneminde uzun süre menajeriyle anlaşamadılar. Ondan sonraki dönemde zaten Barcelona'nın kendi transferlerini yapma konusunda da ne kadar zorlandığını biliyoruz. Bu bir zaten ihtilaf konusu oldu Gavi kampı ve Barcelona yönetimi arasında ama en sonunda mutlu sona ulaştılar ve Gavi ile sözleşme uzatmayı başardılar ki onlar adına çok kritik. Çünkü onlar tekrar bir orta saha temeli yakalamaya çalışıyorlar bildiğiniz gibi. Pedri ve Gavi bunun iki önemli ayağı. Arkalarında Busquets belki yakında bırakacak ama Pedri Gavi temelini korumak istiyorlar. İspanya milli takımına dönersek Luis Enrique'nin de zaten yapmaya çalıştığının biraz bu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geçen yıla ve Euro 2020'ye döndüğümüzde Luis Enrique'nin bazı ilk anda insanlara çok anlamlı gelmeyen fakat İspanya milli takımının başarısıyla birlikte kendini kanıtlayan tercihleri olmuştu. Mesela ben kendi adıma Thiago Alcantara'nın mutlaka takımda önemli bir yer edinmesini bekliyordum. Fakat Luis Enrique'nin tercih ettiği oyunculardan biri olmadı Thiago. Çok kariyerli bir oyuncu olmasına, çok da iyi bir sezon sonu geçirmesine rağmen Liverpool'da. Çünkü Luis Enrique bir oyun ezberini daha önde tutuyor. Busquets'i, Pedri'yi zaten kafasında belirlemişti. Onların yanında Koke'yi mesela ağırlıklı olarak tercih etti. Thiago'yu biraz daha arkalarda bıraktı. Bu dönemde de Gavi, Pedri, Busquets üçlüsünün, yani Barcelona'nın üçlüsünün sanki üzerine daha çok gidiyor gibi. İspanya milli takımındaki tercihlerinde bunu görüyoruz. Çünkü Luis Enrique'nin başka oyuncularla ilgili verdiği, gelen sorulara verdiği yanıtlarda da hep şunun altını çizdiğini görebilirsiniz. Milli takımın en iyi oyunculardan, en formda oyunculardan kurulması gereken bir takım değil, birbirini en iyi tamamlayan ve en ahenk içerisinde oynayabilen oyuncularla oluşturulması gereken bir yapı olduğunu düşünüyor Luis Enrique. Oyunu da zaten bunu destekliyor. Dolayısıyla Barcelona'da böyle bir üçlü oluşmuşken önceki başarılı İspanya takımlarının da zaten benzer bir ezber üzerinden gittiğini, o dönemin Guardiola Barcelona'sının orta sahasını direkt kopyalayarak, yani Iniesta, Xavi'yi ve yine Busquets'i kopyalayarak o temelde büyük takımlar oluşturduklarını düşünürsek, Luis Enrique'nin bugün başka oyuncularla yine benzer bir kopyalama yapmak istemesi son derece anlaşılır ve Gavi de onun önemli bir yerinde. Yani Koke yine oynayacaktır. Pedri ve Busquets kadar belki yerini garanti görmeyebiliriz Gavi'nin en azından şu aşamada. Ama kesinlikle Luis Enrique'nin en önemli kozlarından biri. Bundan sonraki aşamada hem bu Dünya Kupası için hem bundan sonrası için Gavi'nin herhalde yapması gereken, geliştirmesi gereken bir numaralı özelliği biraz daha fazla gol atabilmek. O arayışı zaten hep var. Yani gol aksiyonlarının ya da ceza sahasının o bölgenin dışında çok kalmıyor Gavi. Oraya koşu atıyor. Sürekli bir arayışı var. Katılım göstermeye çalışıyor Gavi. Dolayısıyla bir noktada gollerin de gelmesi beklenebilir ama şu ana kadar miktarlarına baktığımızda A takım düzeyinde ve İspanya milli takımında çok yüksek gol miktarlarına çıkamadı. Özellikle Barcelona seviyesinde ve İspanya milli takım seviyesinde tabii ki daha yükseğini, daha üst miktarları bekliyorsunuz. Hem Luis Enrique'nin hem kendi takımında Barcelona'da Xavi'nin bundan sonraki bir numaralı beklentisi de Gavi'den o gol miktarlarını arttırmak, bitirici noktada biraz daha keskinleşmesi olabilir ve bazı son pas kararları da belki daha iyiye gidebilir. Yani oyunu genel analiz edişi, sahada pozisyon alışı falan bunlar şimdiden çok genç yaşına rağmen, 18 yaşında olmasına rağmen üst düzey. Fakat son noktada da 3. bölgede de biraz daha karar keskinliğine ulaştığında zaten bu potansiyelle, bu ham maddeyle birlikte kesinlikle A artı sınıf bir oyuncu olacağı, oraya doğru gittiği açık. Hem peşinde olan takımlardan bu ortaya çıkıyor, hem 17 yaşında İspanya milli takımının formasını sırtına geçirmesinden ortaya çıkıyor. Ve bu Dünya Kupası'nda en dikkat çeken genç yeteneklerinden biri olacak Gavi.